Yolunda mı? Hayat süper değil mi? Gerçekten hayat mükemmel değil mi? Evet, herkes mutlu. Herkes süper. Herkes tatillerde. Bu Berkay Akman bok yesin. Bu bok yesin Berkay Akman. Bu Berkay Akman bok yesin. Oldu, herkes geziyor. Herkes de para gani. Bu parayı nereden buluyor? Bak, düzgünce bir konuşalım arkadaşlar. Ha, bu parayı nereden buluyorsunuz? Ben kafayı yiyeceğim şimdi. O hediye atanın da ağzına tüküreyim. Atıp durma, salak salak isimler koymuşsun kendine. Komik olduğunu zannediyorsun galiba. Zaten gerginim, atarım yayından. Bu parayı nereden buluyorsunuz? Hadi bana bir söyleyin. Kurban olduklarım. Bak kafayı yedik biz burada kira ödemekten. Nasılsın? Çalgıcı karısı Binnaz. Kumarcı karısı Binnaz. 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 Ya kardeşim tamam, atıp durma be diye. Ha aynen, ismin çok komik. Ares'cim kardeşim hoş geldin. Biraz kafayı yemiş durumdayım da. Siz nasıl tatile